Haliliye Belediyesi Başkanı Mehmet Canpolat, pazar mesaisinde Süleymaniye Mahallesi'nde vatandaşlar ve esnafla bir araya geldi.
Haliliye Belediye Başkanı Mehmet Canpolat, sorunları yerinde tespit etmek, vatandaşların taleplerini birinci ağızdan dinlemek amacıyla yürüttüğü mahalle gezilerini Süleymaniye Mahallesi'nde devam ettirdi.
Ellerinde bir çalışmanın olduğunu söyledi.
Başkan yardımcıları, birim müdürleri ve teknik ekiple birlikte saha incelemeleri gerçekleştiren Başkan Canpolat'a belediye meclis üyesi Mehmet Keskin ve mahalle muhtarı Salih Dağ da eşlik etti. Yapılan çalışmalar ve yapılacak çalışmalarla ilgili vatandaşlarla görüşerek istişarelerde bulunan Başkan Canpolat, vatandaşlardan gelen taleplerin çözümü için de ilgili birimlere talimat verdi.
Parkedir, kaldırımdır, yıkamadır, sosyal yardım işleri birliğimiz de sahadalar. Bizim bugün de yine en önemli problem
Başkan Mehmet Canpolat saha incelemelerinin ardından mahalle sakinleriyle toplantı yaptı. Toplantıda mahalle sakinlerinin taleplerini dinleyerek notlar alan Başkan Canpolat, Haliliye Belediyesi'nin çalışmalarını da anlattı.
gününde zamanınızı bizlere ayırdınız. Davetimiz üzerine buraya
Başkan Canpolat her an vatandaşın emrinde olduklarının altını çizerek yaptığı konuşmasında şunları kaydetti.
İnsanın olduğu, sosyal yaşamın sürdüğü her yerde muhakkak ki sorunlar, istekler, talepler, eksiklikler, kırılanlar, onarılması gerekenler sürekli olacaktır. Ama biz de sürekli sahadayız. Sürekli sizlerin yanınızdayız ve sizlerin yanınızda ve emrinizde olmaya devam edeceğiz.
Başkan Canpolat konuşmasının ardından mahalle sakinlerini dinleyip çözümlere ilişkin hazırda bulunan birim amirlerine talimat verdi.